Evet Derya Hanım, çorbayı nasıl buldunuz?
Ee, çorbayı beğenemedim. Çünkü e, çorba yediğim zaman o hafif o tatlımsı tadı a, dilime geliyor. Ve e, zerdeçalını yetersiz buldum.
Tatlı tadı çok fazla gelmiyor bence ya.
Evet, ben e, e, içeri...
Bayağı bastırılmış yani. O kadar zaten gelebilir çünkü <clears throat> kabaktan yapılan bir çorba.
Yok, hayır. Feyzanur Hanım, e, havuç havuç kullandınız değil mi?
Yani öyle tatlı bir, şekerli bir şey içmiyorsunuz.
Bu havuç kullandınız.
Tabii havuç da var içinde.
İşte bak, havucun tatlımsı tadını da alıyorum. Yani gerçekten ben lezzetli bulamadım.
Zerdeçal da gayet yeterli bence. Zerdeçal çok fazla olduğunda zaten çok ağır bir tat olur.
Yok. Hayır. Hayır. Bunun zerdeçalı biraz yetersiz kalmış ve o e, kabağın tatlımsı tadı gitmediği gibi havucun da tatlımsı tadını alıyorum. Ben beğenemedim.
Ee, yani şekerli değil kesinlikle. Tabii ki bal kabağının tadı tabii ki olacak. Çünkü bal kabağı çorbası.
Havuçla birlikte acayip o tadı alıyorum ben.
Yani e şöyle bal kabağı...
Yoğun bir şeker geliyor mu?
Yoğun. Ben o şekerimsi tadımı aldım. Ee,
Sizin damağınıza geldi. Peki aşçılık okuyan Feyzanur Hanım'ın nasıl damağına gelmiyor? Yani ne bileyim, sizin biraz daha
ya e, kad-
Hayır, ben gelmiyor demiyorum.
damağınız...
Sadece Derya Hanım'ın abarttığı gibi yok. Bu bir bal kabağı çorbası ve tabii ki de hani o tabii ki de bal kabağının tadı tabii ki de olacak.
abartmıyorum hanımefendi. Burada yorumumu yapıyorum. Lütfen.
Kadir Bey, bal kabağı çorbasında bal kabağı tadı olmazsa bu nasıl bal kabağı çorbası demeyecekler miydi yani? Tabii ki birazcık hafif şekilde dediği gibi olacak yani tadı. Olmazsa tuhaf olur zaten. Kendi de söylüyor, hafif diyor. Hafif zaten olur.
Feyzanur Hanımcığım, Feyzanur Hanımcığım biraz Feyzanur Hanımcığım biraz sakin sakin olur musun?
Yani şekerli bir çorba içmiyoruz ki şu anda. Öyle olsa tamam derdim.
Sen şimdi böyle gerildikçe bana alttan alttan geliyor. Vallahi şekerim bak gene düşecek. Vallahi
Senin
Ha, gerilmene
masa
havan yanında mı havan?
gerek yok ki.
hepsi yanımda. Gerçekten.
Düşmesine gerek yok ki.
Hayır bak. Bak gerçekten sen böyle sinirli konuşunca ben de böyle
Sakin tamam.
Yavaş.
vuruyor bana.
Hayır, benim yapım bu zaten.
Lütfen yapma. Bak ben burada yorumumu yapıyorum, kabul et. Olmamış. Bak Ankara'da kendi masamda ben mesela kendimi izlediğimde utandım. Niye utandım? Ben misafirlerimi çok daha güzel e, dinleyebilirdim dedim. Gerçekten.
Ben zaten sizin lafınızı bölmüyorum ki, dinliyorum, daha sonra cevap veriyorum.
Ha. Yok, ELEŞTİRİLERE açık ol. Bak ben mesela eleştiri, orada bazı eleştirilere kapalı olmuşum. Utandım kendimden. Dedim ki sen böyle birisi değilsin. Eleştiriye açık olmayı öğrendim ondan sonra ben. Ben dedim ki ne? İlk yorumumu yaptığımda ben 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 teşekkür ediyorum.
Çünkü tamam, ben artık savunabilir miyim? E, ne kadar devam edecek?
Ben yorumumu yaptım, teşekkür
Ben savunabilir miyim?
Tabii
ediyorum.
Sonra ben e, laf
buyurun.
Gayet olmamış.
bölüyor oluyorum da.
Buyur.
Tamam, gayet olmamışsa ben e, balkabağı çorbasından balkabağı tadı değil de ne gelmesini istiyordunuz?
Feyzanur Hanım konuşsun, kendini savunsun.
Ben onu anlayamadım. O yüzden şu anda yükseliyorum.
Konuşabiliyor muyum?
Birazcık da zerdeçal tadı al.
Buyurun.
Zerdeçal var.
Ee,
İnanın bak, inanın iki tatlı kaşığı zerdeçal var içinde.
Ama onun tadı gelmiyor. Ama onun tadı gelmiyor.
Ben o yüzden anlamıyorum yani.
Siz bal kabağının mı tadını alıyorsunuz, havucun şekerini mi alıyorsunuz?
Kadir Bey çok...
Patates de var mı içinde şey
Var.
Kadir Bey.
canım?
Çok hafif balkabağın tadı havuçla birleşince ben o şeker tadını hissediyorum ve zerdeçalı yetersiz olmuş.
Peki olması mümkün değil mi?
Şeker tadını hissediyorum diyor. Yani o kadar tabii ki de hissedilir Kadir Bey.
Ya dilim alıyor, damağım alıyor, alıyor Feyza Nur Hanım.
Ya bu bir bal almasın demiyorum.
Alıyor, alıyor.
Tamam alsın.
Feyza Nur Hanım benim yorumum bu kadar Kadir Bey. Ben teşekkür ediyorum.
Peki daha ilk yorumda ne kadar gerildik birbirimizi ikna etmek için.
Evet yani dinlemiyor yani, eleştiriye açık ol ya.
Hayır gayet dinliyorum.
Bak ben ne diyorum, benim yaptığım
Nasıl dinlemiyorum?
Peki bir de Mehmet Bey'in yorumunu alın bakalım, o almış mı o şekeri tadı Mehmet Bey?
hatayı yapma. Evet.
Aldığım için bıraktım. Ben sevmiyorum yani böyle bu tarz tarz şeyi de çorbayı da sevmiyorum. O tat tat geliyor dediği gibi. Yani şimdi bal kabağı kendisi zaten tatlı bir sebze. Arkasından havuç, patates. Üçünde de bir şeker oranı yüksek sebzeler. Üçü de bir araya gelince hakikaten şeker tadı geliyor. Buram buram geliyor. İkincisi zerdeçal hakikaten az olmuş. Bir de bu çorbaya tuz atsam nasıl bir şey olur diye baktım. Yani tuzu biraz az geldi bana. Tuzu göremedim sofrada. Tuz ve karabiberi.
Tuzluk yok mu sofrada?
Evet, tuz getirebilirim istiyorsanız.
Yok, onu göremediğim için atamadım da. Atamadım da o şekilde kaldı ama tatlı geliyor. Yani o tat geliyor.
Yani Derya Hanım'a hak veriyor musunuz?
Derya Hanım az dedi. Yani biraz iyi niyetli, iyi niyetli bir yorum yaptı.
Az bile dedi.
Yani şeyi şeker oranı az geliyor dedi de bana çok fazla geliyor şeker oranı.
Derya Hanım bir şey diyecek galiba, bir kafa salladı ama.
Ee, Feyzanur Hanım aynı yorumu ben de yaptım. Neden bana sesinizi yükselttiniz de Mehmet Bey'e ses yükseltmiyorsunuz?
Hayır ben cümlesinin bitmesini bekliyorum.
Yo hayır, ben konuşurken e, bir şeye geçtiniz zaten savunmaya.
Savunmaya.
Tamam geçeceğim.
Rica ediyorum, rica ediyorum yarışmalara, yarışmacılara aynı eşit seviyede davranalım.
Geçeceğim zaten. Peki sizin ses tonunuzla Mehmet Bey'inki bir miydi?
Yo benim gayet düşük de siz, siz dinlemediniz. Ben dedim ki bak dedim sen böyle sesini yükseltince e, e, benim yeni geliyor dedim ben.
E siz de yükseltiyorsunuz o yüzden.
Hayır ben bana direkt geliyor dedim.
Kim bana nasıl konuşursa demek ki ben de o kişiye o şekilde konuşuyorum.
Yok yok ben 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 söyle benim söyle hayır ben de önce e, burada kameralarda sen de ben de Kadir Bey yorumumu çok kibar yapıyordum.
Mehmet Bey gayet kibar konuştuğu için, kibar bir ses tonuyla konuştuğu için ben de o şekilde konuşuyorum.
Kabul etmedim ilk yorumumu. Sonra tekrar yaptım.
Etmeyebilirim. İlla etmek zorunda değilim ki Derya Hanım sizin yorumunuzu.
Neyse benim ne söylemek istediğimi herkes anladı.
Hayır siz ne anladı? E söyleyin biz de anlayalım yani ne?
Anladı tabii anladı. Hayır ben de ilk yorum Mehmet Bey gibi yapmadım mı Kadir Bey? Sonra kabul etmedi.
Yani Feyza Nur Hanım kişiye göre mi davranıyor?
Hayır ben kabul etmiyor, ben kabul etmiyorum deyince Derya
Yani ben öyle düşündüm şu anda.
Feyza'cığım
Hanım yükseldi.
Hayır ben yükselmedim.
masada, masada yarışmacılara farklı farklı mı davranıyorsun?
Siz siz yükseldiniz. Dedim ki ben bak dedim böyle yapınca bağırınca benim şekerim alttan alttan geliyor dedim.
Niye farklı davranayım ki? Sonuç olarak o da beğenmedi, o da beğenmedi. Neyini farklı davranayım
Ama
Hayır yani.
bunların?
Derya Hanım e, bana ayrı Mehmet Bey'e ayrı davrandığını söylüyor.
Evet lütfen ben de ilk yorum Mehmet Bey gibi arkadaşlar sessiz yapmadım mı güzelce? Sonra siz direkt karşılık vermeye başladınız. Dedim ki
E peki niye sana
Ben
alttan geliyor dedim.
çıkıştı? Sana niye
Bilmiyorum,
katılmıyorum dedim.
çıkıştı?
bilmiyorum demek ki yorgunluğunu ilk bende attı Feyzanur Hanım.
Derya Hanım, görüyorsunuz ki üslup çok önemli. İşte aramızdaki fark bu.
Derya Hanım, Mehmet Bey'le bir değilsiniz. Mehmet Bey gerçekten çok sakin yorum yapıyor.
Yani ben Derya Hanım'a yükselmemin sebebi balkabağı çorbasından balkabağı tadı aldım diyor. Yani ben ona anlayamıyorum. Bu zaten balkabağı çorbası.
Aynı şeyin
Tabii ki balkabağı tadı alacaksınız. Ben buna yükseliyorum Kadir Bey. Hani yorum tutarsız ve uygun bir yorum değil yani.
hiç de tutarsız değil. Benim yaptığım yorumun aynısını Mehmet Bey yaptı.
Hayır ben ikinizi kıyaslamıyorum. Diyorsunuz ya balkabağı çorbasından balkabağı tadı alıyorum diye.
Onun ta bak beyefendi ne dedi?
Ben de bu tutarsız diyorum yani.
Hanımefendi E, beyefendi ne dedi? Bal kabağı, havuç, patates hepsinin tadını daha yoğun alıyorum dediniz değil mi?
Ya tatlı oranı, üçü de tatlı olduğu için.
Bal kabağı tadını alıyorum, havucun tadını alıyorum dedim.
Tamam, çorba zaten bununla...
Şeker
Hepsi tat.
Tamam, Mehmet Bey kendini savunabiliyor Derya Hanım.
tadını alıyorum dedim.
Mehmet Bey zaten içinde...
Ben kendi, bakın ben, hayır bir saniye, ben kendim, kendimi söylediğimi söylüyorum Feyzanur Hanım.
Tamam, ben de onu da bırakın da onu da kendimi savunabileyim yani.
Hayır hayır, siz Derya Hanım bal kabağı tadı alıyor dediniz ya.
Evet, ben o yüzden zaten yükseldim.
Beyefendi üçünü birden söyledi zaten.
Tamam, onu da söyleyeceğim müsaade ederseniz.
Bal kabağı tadını alıyorum dedim, havucun tadını alıyorum dedim, şekerin tadını geliyor dedim.
Tamam, söyleyeceğim. Evet. Tamam, söyleyeceğim onu da.
Yani laflarımız kesil, çarpıtılmasın söylediklerim.
Peki bakalım.
Tamam, söyleyeceğim. Söyledikleriniz zaten kamerada belli oluyor.
Sofraya pek gergin başladık. Hadi
Olsun
Tamam dinliyorum.
bakalım.
canım, olsun canım
<laughs> Bana dön
Buyurun.
benim, olsun.
bana.
<laughs> Mehmet Bey diyorsunuz ki havuç, patates ve kabak tadı alıyorum. Bu çorbanın içinde zaten e,
Yok tat, o üçün çok tatlı bir sebze olduğunu düşündüğüm için tat yok tatlı
Bak ses tonu da değişti. Bana
zaten
olmadı.
gelince bana bana gelince sert konuşuyor.
üçünde üçünde zaten
Mehmet Bey ya bir, bir, bir müsaade isteyebilir miyim?
La ilahe illallah.
Ama
Ben yapabilir miyim Feyza Hanım?
Buyurun. Ya bir çok
ama ben kibar bir
Özür,
özür.
adamım, yapma böyle.
bir dakika Feyza izin veriyor musun?
Feyza izin veriyor mu?
Ya, bana yaptığın harekette Mehmet abiye yaptığın hareketi gösterebilir miyim?
E, ama ben sonra ben neden yaptım açıklamaya çalışıyorum ama siz izin vermiyorsunuz.
Ya kuzum veriyorum ya. Sen yok kuzum ya.
Vermiyorsunuz neden?
Gayet de dinliyorum
Yapsın mı? Nasıl
Şimdi Mehmet Bey'in
ya.
davranıyormuşsun?
nasıl, ses tonu nasıl? Çok naif değil mi? Böyle düzgün bir şekilde söylüyor.
Benim ilk ses benim ilk ses tonum da Mehmet Bey gibiydi.
E tamam, ben siz düz, ilk başta düzgün söylediniz.
Yok sen ha sonra niye?
Ondan sonra ben hayır kabul etmiyorum dedim ya.
Niye?
Bu konuyu nereye bağlayacağız ben merak edemiyorum.
Ya bir ben, ben artık kendimi açık
Ben merak ediyorum.
Bence ara sıcağı bağlayalım.
ben kendimi bir açıklayabilir miyim?
<laughs>
Yok.
Derya Hanım, bir Derya Hanım'ın gözünde nasılsın bir görmek istiyorum.
Neden? Çünkü ona dert oldu. Dert oldu. O yüzden ben açıklamak istiyorum ona.
Olmasın boş ver ya dertler.
Bunu bir açıkla.
Dert oldu ya sana, onu açıklamak istiyorum.
Der, yo bana dert olmaz. Ben hiçbir şekilde bana dert olmaz.
Sesini bana yükseltiyorsun dedin ya. On...
Hiç bana dert olmaz. Niye dert olmaz? Ben dedim ki sen böyle hani e, çıkışıyorsun, eleştiri açık değilsin. Böyle alttan böyle vurmaya başladı. Böyle zaten aç kaldım dışarıda. Senin yemeklerini yiyelim diye. Böyle var ya bir, birden
Mehmet Bey
Üstüme gelme mi diyorsun?
ha birden geliyor.
yorumunuzu yapın da bize bize de geçsin yorum
He.
Peki Mehmet Bey,
sırası.
Feyza Nur Hanım yapmayın.
evet bayağı
Evet.
Naciye sinirlenme.
nereden baksan yirmi beş dakikada çorba yorumu yapıyoruz.
Yani yorum sırası bize de gelsin artık.
Peki Naciye abla sen nasıl buldun çorbayı?
Ben de tatlı buldum Feyzanur Hanım. Benim bana da tatlı geldi.
Ah. <laughs>
Yani ilk iş, içtim.
Bayağı içtiniz ama.
Açım, vallahi açım.
Ekmek de yedi.
Yemin ediyorum açım. O yüzden içtim yani. Çok yani şey olarak ama tatlı.
Ya şimdi bu çorbadaki
E, tatlı olduğu, kötü bir çorba olduğu anlamına mı
Tadı olarak.
yok bu çorbadaki risk zaten o
geliyor?
Evet. O tadı almamak.
tadı almamak ya, tatlı tadı almamak. O riski olmamış yani o
Ama sonuç olarak tuzu, kıvamı, yani
Bak
kıvamı güzel, tuzu bana az
her şeyinde
kıvamı çok güzel.
geldi. Tuz atmak, tuz atarsam ne olacağını tahmin
Biraz da ılık geldi zaten. Şöyle biraz daha
bilerek çok
edemedim.
sıcak.
ısıtmadım ben, bilerek ısıtmadım. Yani ağzınız yanmasın diye çok ısıtmadım.
Çorba biraz sıcak olsaydı.
Şu an soğudu tabii ki de de.
Ya ağzı tabii ki ağız yanmayacak şekilde de olmasın ama biraz da ılık geldi.
Yani kıvamı, tuzu, içindeki karabiberi falan her şey gayet güzel yani.
Yani şeker tadını ortadan kaldıramamış bu çorbada.
Evet, kaldırmamış Kadir Bey.
Yok o tuz ve karabiber tadını alamadım inan.
Ben de aynı yani.
Yani olsaydı atacaktım masada da.
Peki bu çorbanın en büyük riski neydi?
Şey, o şeker tadını alınmaması yani.
Evet, kaybetmek.
Ve kıvamı kıvamı güzel ama o şeker tadı geliyor hakikaten.
Yani o büyük risk ortadan kalkmamış.
Kalkmamış.
Fe, Faize abla sen nasıl buldun? Şimdi onlar daha önce içtikleri halde Mehmet Bey ve Derya Hanım içtiği halde böyle yorum yaptı. Faize abla ilk defa içiyor. Onun yorumunu ben de merak ediyorum.
Evet, ben ilk defa içtim.
İlk defa tattım yani bunu. Kıvamı çok güzel, rengi turuncu, eline sağlık, güzel. Sıcaklığı da hani çorba içilebilecek kıvamda, onda bir şey yok. Ama zerdeçal tadını hiç almadım. Şekerli. Bir de bunun üzerinde maydanoz ne alaka? Ee, dün bana demişti ne alaka? Bunun üzerine kabağın kendi çekirdeğini süs olarak koyacaktım.
Hangi kabağın kendi çekirdeği?
Hiç içmemiş ama maşallah sunumunu da
O kabağın
Evet ben
biliyor.
kendi çekirdeğini, kabağın kendi kabak çekir,
ben bilmiyordum. Helal olsun.
Kabağın kendi iç
içi çekirdeğini mi söylüyorsunuz?
İç çekirdeğini.
çekirdeğini süs olarak üzerine koyacaktık. Maydanoz bunda ne alaka? Bu bir. İkincisi karabiber var diyorsun. Asla ben buna karabiber tadı
Tadı gelmiyor.
Tadı gelmedi.
almadım.
Karabiber var ve gözüküyor
Bak
Hiç tadı gelmiyor.
siyah siyah yani tane tane
vardır, ben
Gözüküyor da tadı
de.
bak mutlaka var canım.
gelmiyor.
Hani illaki yapman
O şeker bastırmış o tadı.
Evet.
gereken gibi yapmışsındır ama biz alamadık.
Az geldi o zaman karabiber size.
Az geldi. Mesela ben zerdeçal tadını hiç almadım.
İnanın iki yani iki yemek kaşığına yakın zerdeçal var içinde.
İnanın almadım. Hani koymuşsundur, bir şey demiyorum. Hani sadece şu maydanozu
Zaten o olmasaydı şu an bu şekerli su gibi bir şey olurdu.
şekerli ama çorba şekerli bir çorba. Evet ben doğru söylüyorsunuz, hani
Zaten balkabağı tatlı bir şey ya.
Önemli olan da onun şekerini yok etmek zaten.
baklava onun şekerini yok etmekti zaten. Zerdeçalı biraz daha çok koyacaktın, o tadını bastıracaktı.
Ama bunun şekeri hiç yok edilmemiş gibi bir çorba değil ki. Hiç yok edilmemiş değil yani.
Yok ya, böyle hiç içilmeyecek gibi zor, o kadar çok şekerli bir çorba değil ama ama ben öyle bahsetmedim.
Ya ama öyle bahsediliyor. Çok şekerli, ben bunu içemem falan. Yok, bahsediliyor dedim.
Sadece benim yorumuma ben demedim, öyle bir şey demedim.
Sizin için demedim, yok.
Sadece ben hiç içmedim ama şekerli bir çorba. Zaten bal kabağı, adı üstünde bal kabağı. Havuç dersen şekerli. Hadi patatesin
Yani sana göre normal mi bu tadın gelmesi?
Ee, hani o şekerini alamamış. Üzerindeki maydanozu anlamsız buldum dün benim böreğimdeki.
Ben de senin kabak çekirdeğini bilmene şaşırdım.
Evet ben
Ee,
Hiç yapmadığı, hiç yemediği bir
bilmiyordum ya.
Normalde
çorba iyi araştırıp
Maşallah.
normalde kabak
gelmiş.
ama araştırdım.
çekirdeğiyle
Bu ne alaka çorbada?
şimdi Faiz,
Ee, süs olarak maydanoz değil, kabağın kendi çekirdeği olmalıydı.
kabağın kendi çekirdeğini konulduğunu ben hiç görmedim.
Ee, kızdırdıysam da kusura bakma ama ben beğenmedim.
İçtiğim hiçbir yerde öyle bir kabak çekirdeği koyulmadı.
Siz okulda falan o hiç o şekilde yapmadınız
Hayır, biz bunun
O kadar üniversite
mı?
üstüne e, bunu kabak çekirdeği ben hiç yani yaptığımızda da benim şeflerim de yapmadı.
bitirdin de bunu bilemedin. Hani dünya mutfağında diploman var da bunun üzerine kabak çekirdeği konduğunu bilmedin mi?
Hayır. Bilmedim değil, ben benim şeflerim de kesinlikle öyle bir şey göstermedi. Çalıştığım otellerde de çalıştığım otellerde de kesinlikle öyle bir şey
Faize abla sen internetten mi araştırdım dedin?
Vallahi ben
görmedim.
Çok özür dilerim.
güzel araştırmış.
Sadece bunun üstünde
Ulan ben araştırdım göremedim
Lafını bölüyorum.
Ben
öyle bir şey.
Çok pardon.
de ben de vallahi helal olsun.
Özür dilerim.
Faize abla dün sanki internetle alakalı bir şey söylemişti. Hatırlayan var mı?
Evet.
Ne demişti?
neydi?
İnternetten bakıp yemek yapılmaz dedi.
İnternette her şey var demişti.
Hayır, yemek
Hamaratlık
İnternetten
yapılmaz dedi. Hamaratlık değil dedi.
internetle olmaz dedi. Beyne yazılması
Ben,
evet.
lazım dedi.
ben, pardon burada yanlışlık var. Ben yemeklerimi internete bakarak yapmadım.
Ben de bakarak yapmadım ki. Benim bildiğim bir çorba zaten.
Ben sadece bu çorbayı bilmediğim için internetten araştırdım.
Araştırdım.
Ben bunu internetten bakıp da yapmadım.
Ama ona göre de yorumunu yapıyorsun.
Yapmadım. Hayatta kesinlikle yapmadığım bir çorba, tatmadığım bir çorba. Ben bunu diyorum.
Yani yemeği internete göre değil ama yorumu internete göre yapabiliyoruz.
Yapabilirim. <laughs> Evet.
İnternetten yemek yapamayız ama yorumunu yapabiliriz.
Yorum yapabiliriz. Faize Hanım, interneti kullanmışsınız bak. Güzel bir şey değil mi interneti kullanmak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.